Evlendi ve ilk gece eşinin yüzünü açtı, rengi siyah idi. Güzel de değildi. Zifaf gecesi eşini terk etti. Eşi bunu anlayınca birkaç gün sonra adamın yanına gitti ve dedi ki, hayır, belki şerrin içinde saklıdır dedi ve ikna etti, zifafını tamamladı. Ama kalbinde yine sıkıntı vardı. Eşinin şeklinden dolayı ikinci bir kez eşini ve şehri terk etti. Bu sefer aradan 20 yıl geçti. Eşinin ondan hamile kaldığını bilmeden geçen 20 yıl. Evet, şehre geri döner, namaz için camiye girer. Bakar ki genç bir vaiz ama çok muhteşem vaaz ediyor. Dehşete kapılır ve hoşuna gider. Oradakilere sorar, kim bu alim delikanlı diye. Derler ki, adı Enes. Babası kim der. Derler ki, 20 yıl önce buralardan göçtü, adı Malik. Gencin yanına gider ve der ki, seninle evinize kadar geleceğim, kapıda bekleyeceğim. Annene dersin ki, hayır, belki şerrin içinde saklıdır. Giderler. Annesine bunu der demez, koş, koş evlat, o senin baban der. Kapıda bekletme. Evet, öyle bir sıcak karşılama olur ki, zira annesi oğluna, oğlum, babam bizi terk etti, yalnız bıraktı gitti dememiştir. O yüzden baba sevgisi tazedir. Evet, işte o anneden Enes İbni Malik olmuştur. Efendimiz'den 2268 hadisi rivayet etmiştir. Efendimizin hizmetkarı olmuştur. Allah senden razı olsun ey Enes'in annesi. Bize böyle güzel evlat yetiştirdin ve bize güzel bir ders öğrettin. Evet, bazen hayır şerde gizlidir. Bazen bazı işlerden ve kişilerden uzak dururuz. İçimiz kabullenmez ve birçok hayrı kaçırırız. Şu sözleri göz ardı etmeyelim. Allah belki bu durumda sana hayır dilemiştir. Allah bazı işleri ancak hayır için erteler.